Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Elmas'la bayramı hazırlıksını yapıyor. Aşağı odalarına oturduk beraber de. <laughs> Bir bilebilin gülmeyeceğiz, niye gülmeyin? <laughs> Sesim soluğuma gitti arkadaşlar, ölüyorum.
Hasta hasta bir de sini yapıyor.
Arkadaşlarımın taş bitmiyor.
Gitmez sevgili takipçilerim.
Canlarım diyor.
Yok öyle deme.
Öyle.
Azra da kahve yaptı bize. Hem kahvemizi içiyor hem de sinimizi yapıyor. Elmas şu tahtanı düzelt anam.
Ben o tarafa geçemiyorum.
Ama pek sallanıyor, sana şey olur.
Yapacak bir şey yok, ne yapayım?
Kaynana salasın, asala onun kıçını.
O yanda değil ki, o tarafta.
Ben asılayım mı?
Az.
Nasıl kokuyor kahvede.
Yok kızları kırıyor yok. Yer diye diye yer.
Ta iki üç gün öncesi planladık arkadaşlar da. Bugüne kaldı, son güne denk geldi.
Bir eksik herhalde elmas.
Aynen.
Daha geceyle pişirtilip gelinecek. Elmas pişirtip gelecek yer. Ne mi?
Ziya da bana yardım edecek.
Ben mi geleceğim aşkoya? Ben gelemem ki.
Mesela
Sen Polat abiyle git, iki dakikada pişirtir gel.
aynen.
Orada da video çek, tamam mı bana?
Hepsi aynen onu sen de.
Tamam.
Teksin ya. Güzel çekin.
Hı hı.
Hemen gönder.
Yaparız.
Allah sen büyüksün.
Anne torunlarını da çek.
Neyi?
Anne torunlarını da çek.
Hangi birini çekecekti onu biri iner kesin aşağıya.
Hüseyin ararım. Bence Hüseyin çıkar.
Ee, evlerinin dükkanlarının üstünde kalan var mı?
Var.
Kalan.
Hı, kiracıları var.
Hı. İşte onu diyorum. Kendilerinden yok değil mi?
Ee,
Öyle oldu mu hemen iniveriyorlardı yazık.
yine gelirler ya, ararım ben.
Bir tepsiyi kaça pişiriyorlar ki?
Vallahi bana bedava pişiriyorlar.
Ha, iyi o zaman biz de senden istifade edelim. <laughs>
Ben tanıdıklarıyım ya. Sürekli oraya gittiğim için.
Evet. Ben de ekmek fırınına giderim hep. Onun karşısında ekmek fırını var ya. Ya oraya gidiyorum ya da şeye.
Hı.
Aksaray yoluna düşen A yüz birin orada fırın var ya.
Hı.
Orada da iyi pişiriyorlar. Biz seni oraya götürdük.
Fırıncıya bak.
Ben hep şeyde oylum pide de pişiriyorum her zaman.
A yüz birin orada şey var ya.
Onlar iyi pişiriyor.
Fırıncı var ya hani. Şöyle dönüyorsun Aksaray'a doğru.
Ha. Şiilerin, cumhur sünlerin var.
Kele. He he orayı diyor.
Orada da saat beş gibi gidiyorsun, o zaman ekmek bitiyor ya.
İyi.
O zamana pişiriyorlar.
Orada şi kilo vardı ne elmas kiloda?
Kelalli diller diye.
Ee.
Hava da bayağı karardı. Saat kaç ki? dokuz o kadar.
Bilmiyorum ki gül bakalım.
Saat on. Ona on var.
On mu? Ablam ne zaman on olmuş ona?
Ne ya? Ne sanıyordun ya?
İyi olsun abi. Ben sana şeker verin, birini çıkarttırdım hemen üstüne dök serpile, tamam mı?
Tamam.
Biri kuru olsun benimkine. Bunları böyle tepsiyle buzluğa koyuyorlarmış, biliyor musun?
Ben öyle yapıyorum.
Ha.
Folyoyla şey streçle şey diyorum, e, kapatıyorum yüzünü, etrafını.
Koysam Gökhan gelince he, kuru halinde değil mi şey?
Sarıyorum.
He.
Kuru aynen. Ondan sonra da çıkartıyorum bir günden, akşamdan çıkartıp.
Hı.
Ertesi güne eriyor zaten.
Kuru şekeri bir vermesi lazım.
Ondan öyle şerbetini döküyor değil mi?
Eriyince şerbetini mi döküyorsun ondan sonra?
Aynen.
Bir şey olmuyor değil mi?
Fırında birazcık ılıtacağım. Şerbeti de ılık olacak.
Ha. Şey yapsam, birini öyle yapsam da Gökhan'ın geleceği gün şey yapsam.
Yap. Bir şey olmaz ya.
Tepsi, şu tepsiyle koysam bir şey olmaz mı buzluğa?
Gökhan abi gelen adam bir daha yaparız. Ne var yaparız tabii.
Yaparım ya.
E, iki aylık meseleyi konuşuyorsun sen.
Bir ay kaldı oğlum.
Tamam bir ay olsun. altmış kere yapan daha. Sen onu yiyin de altmış kere de yapan.
Yapana da daha bir sürü işimiz var ya.
Ha, esas sen katık evine yapacaksın daha.
Ya. Arkadaşlar şöyle iç harcını döküyor. Bu sefer gülaç usulü yapıyor sinirlerimizi. Biz normalde kat kat üst üste yaparız da.
He.
Böyle daha pratik oluyor ama, biliyor musun?
He, bunların sinisi güzel olmuyor.
Bir, aynı malzeme, aynı iç. Ne sanki güzel olmuyor.
Değil.
Ama siz hamuru üst üstüne gidiyorsunuz ya ondan iyi oluyor.
Değil.
Ondan işte bu hep iç içine katılıyor ya, bu daha güzel oluyor.
Siz kat kat yapıyorsunuz.
Aynı baklava gibi oluyor bu.
Bu güzel oluyor. Aynen.
Ee.
Şöyle sarıyor arkadaşlar.
Bak senin mesela içinde bisküvi var. Benimkinde yok. Benimkinde şunun kurusu.
Seninki ceviz mi?
Ceviz, fındık, bir de şey var içinde.
Hmm. Seninki resmen baklava o zaman.
Şey neydi onun adı? Bu ekmeği böyle incecik açıp içinde kavuruyorum onu ben.
Hmm. O da güzel olur.
Aynen.
Ben de ne kattım? Fıstık kattım.
Fıstık da var bunda.
Ee, ondan sonra bisküvi kattım, şeker.
Karışık.
Ben normal buranın şeysini de yaptım canım. Böyle yaparım zaten. Bunun da daha değişti.
Daha bir de tane dökersiniz lan.
Tamam tabii.
Tağın döktüm ben hamurunu.
Döktün mü?
Bak bizimkinde o yok mesela.
Döktüm.
Tane döktün.
Yok.
Ya.
Niye, nasıl güzel olur tağın?
Bunda yok benimkinde. Tamam yok.
Benim de var. Altı tane yumurta kırdım.
Dur yavrum.
Bir tane kabartma tozu, az şeker, tuz, yağ, yumurta, yoğurt.
Kulağımı yıkayacağım.
Tamam. Böyle değil mi nene bizim sinimiz öyle değil mi? Tağın da mecburi değilsin canım. Olursa kattan, olmazsa katman da tağın daha bir tat veriyor, güzel oluyor.
Aynen.
Boğsak durdurur.
Değil mi?
Tamam boğsak durdurur.
Bazen sirke de katıyorum, unutmuşsun ben sirkeyi.
Yumurtayı çok edersen.
Bunda sirke var bizimkinde.
Ben unutmuşum sirkeyi.
Sirke de var. Ondan sonra yumurta, yoğurt.
Evet. Ama hepsi aynı mide, mideye gidecek.
Sirkeyi niye döküyorsun? Turşu mu kuracağım?
Sirkesiz olmaz. Sirke güzel olur.
<laughs>
Valla.
Sirke iyi.
Sirke çıtır çıtır yapar.
Çıtır çıtır oluyor sirke.
Sirke güzel olur. Hamurumuzun malzemeleri bunlar arkadaşlar. İkimizinki de değişik değişikti. Yine de o da aynı, bu da aynı.
Yani yapmaya çalışıyor diyeceğim.
Fazlalık olaraktan benimkinde şey var. Tahan var.
Aha.
İyi.
Aynen.
Aha.
Margarini de erittik güzelce.
Bak mesela ben margarin değil sıvı yağ dökeceğim.
Dilimleyince. Ama margarin daha tatlı olur. Sıvı yağ tatlandırmaz.
Hayır, sıvı yağ daha tatlı oluyor.
Yok ya, sıvı yağ tatlandırmaz bunu.
Bir
Bak hele.
Tereyağı olsa tereyağı daha bir tatlı olur.
bak bakalım.
Evet. Kim yapmış onları?
Ben
Benim teyzem.
Beğendiğini ya hemen attın ya. Yapsan sen onu otuz paylaşırdın.
gece bir yaptım ya öyle. Altı, yedi tepsi yaptıydım.
Bana bir su versen ciğerlerim yandı.
Azra niye su getirmiyor?
Azra video çekiyor hala.
Kullu sağ zahmet bana bir su getirin ona.
İnci çekiyor. Önce
İyice şöyle büyük bardağa suyu bolca akıt da soğuk olsun.
Tamam.
<laughs> Oruçtan çıktım ya nasıl susayım.
Git.
Bugün hiç doğru düz yemek yemedim. Habire, habire su, ayran.
Şunu şöyle koyayım.
Evet o.
Koyma.
Biraz sonra ben sana.
Sen nişastayla açıyorsun değil mi?
Ben nişasta.
Ben unla açıyorum.
kapımızda maşallah nasıl küçük açıyor.
Hülya abla sen orayı kırpan.
Hala işte kapıyı ben bilerek öyle yaptırdım.
Bir şey yok.
Niye biliyor musun? Birine girerse haberim olsun.
Hak ediyor.
Şak diye açılsın diye.
Şah da dışarı açılmış olsa daha iyi olur değil mi?
Yalan söylüyor.
Dışarıya da bilerek yaptırmadım ya. İkisi de dışarıya açılacak.
Kapının o zaman içeri açılması lazım.
Biri bir tarafa açılacak, biri bir tarafa olmaz o zaman.
Böyle de güzel olmaz.
Denk gelmedi. Ha bir de hamurun içinde kabartma tozu var.
He, bende de, bende de var.
Vanilya var.
De ben vanilya katmadım. Ben vanilyayı bayağı şeye katmıyorum.
Var vanilya.
Sevmiyorum vanilyayı çünkü.
Vanilya da var, e, şey de var. Kabartma tozu da var.
Geçen keki nasıl kokuyordum. Vanilyalı vanilyalı.
He, vanilya katarım ben.
Sevmem. Her tarifte vanilya yazıyor.
Hı.
Hiçbirine katmadım.
Ya güzel oluyor. Ben seviyorum vanilyayı.
Seven katar canım, sevmeyen de katmaz.
Vanilya sadece tat mı veriyor?
Koku. Güzel koku diyor.
Hı hı.
Sevenlere tabii. Benim gibilere değil.
Hülya ablam bayağı bir şey sevmiyor işte kısacası.
Ben yok severim normalde de vanilyayı sevmiyorum işte.
Hı.
Oflayıp da alabilirim.
Öbürünü bir de ben yapadırıyorum. Ona nasıl sarayım Hülya Allah aşkına bir bak.
Dur hemen vereceğim zaten. Ne oldu?
Koluna dökeceğim.
Diyor Ayşen ablam ben de yapayım çağırda diyordu. Ben de tamam yaparsam yaparsam çağırırım <laughs> diyordu.
Çağır Ayşen'a gel. Baklava yapıyor gel. <laughs>
Ayşen abla maalesef çağıramadım.
Ayşen ablası ben çağırttırmadım. Ayşen'e çok yapar dedim. Gecenin birine kadar uğraşırız dedim.
Yoktu. Bir tepsi yapacağız şu baklava tepsisinden. O da
Denk gelmedi bugün bizim fikirler uyuşmadıydı. Son anda bir değişiklik oldu.
sen demesen ben evde yapacaktım bugün şimdi. Orucumu açınca yapın diyordum.
E ne var acaba?
Ee,
Bitti bile işte.
yemeğimi ye, yedim hemen şey yoğurdum hamuru. Şuraya bir tane daha attım mı tamam. Bunlar da böyle üçgen bir şekilde kesilecek arkadaşlar.
Ne diyor?
Azra ben görmüyorum da ablam olacak.
Yapmıyorum düşüyor. Ee, Güllü abla.
Araya susadığımdan kayfa gitmiyor.
Getirmeye gitti ya, getirir şimdi. Gül.
Nereye getirsin yazık da bir içim.
Çok getirse bari.
Şey e, videoda
Yazık halan da ben olmasam susuzluktan orada öyle diyor.
videoda çıktı da sen orayı kırpa.
Sülaleniz ne yok mu sizin bu?
Var makinedaydı dedim ben buna da. Daha az önce söyledim de getirmedi. Azra.
Ne?
Su.
Şehit verecekler.
Yapacak bir şey yok o zaman.
Kolum yoruldu. on dakika oldu.
Olsun bana dur bir tane daha yapalım da ondan sonra kapatalım tamam.
Niye kapatıyorsun?
Kolu yorulmuş çocuğun ne örsün yazık.
Kamerayı
Ne örüyor mu?
Kolu yorulmuş.
bir yere kurursa kamerayı.
Bir de babaanneni çek de görsünler Azra.
Yo yo aman git ne yapacak, çekmezse çekmez.
Zaten çıkıyoruz.
Çek çek.
Çekiyorum, üçünü birden çekiyorum.
Kim görecek de kız beni?
Oğlum kızım görür sormaz ablam
Solmaz ablanı izliyor sen ama biliyor musun? Solmaz abla hep izler yazık.
Kızına bay bay et. Kızına bay bay selam sal.
Selam sağ. Solmaz ablam hep izler. Köylülerimiz hep izliyor yurt dışında. Kimi kimden ararsan. Aman dedi. <laughs>
Ah, sülaleyi doldurmuş hele ki.
Yazık.
Bana da nasıl büyük bardağı doldurmuş. Sağ ol, Allah razı olsun.
Ya Güllü ne kadar siyah işledin sen biliyor musun? Acayip sebep oldu sana.
Aynen öyle.
Hülya'ya bak hele yanmış.
O şimdi nasıl yandım da kimmiş.
Kadın oruçtan çıktı anam.
Biraz dur gayrı bardağı abi.
Hülya şu ölüyor. <laughs> Gidiyor burada.
Bardaklar doldu mu?
Dur dur veriyor gayrı veriyor.
O da susamış da kaynanam benim isteyeme, o isteyememiş. Ben isteyince istedi yazık.
Vallahi buraya gelen suyunu ne getirsin. <laughs> Bir de suya beni bilip çıkacak. Aşağıda hortum yok.
Var da karanlık.
Senin dediğin gibi şu evin böğrüne bir çişme aldırsan güzel olur. Benim gibi hemen.
Herhalde onu da ikimiz alırız gibime geliyor.
Becerebilir miyim onu da?
Evet.
Evin bu yerine neresi?
Şu he he.
Dışarı.
Ne biri geliyor.
Şöyle bakın arkadaşlar inceliğini. Tabii ki biraz da açacağım. Bu o kadar aşırı baklava yufkası kadar ince olmuyor biliyor musun? Bizim yaptığımız sene.
O niye olmuyor biliyor musun? Nedenini de biliyor musun?
Şöyle bana neymiş?
Nişastasız açtığında. Nişastayla açtığında kağıt gibi oluyor aynı.
Kağıt gibi olur da normalde normalde özelliği bunun o kadar kalınlaşmak değil işte.
Ununla olmuyor. Ben denedim onu. İşte değil evet.
Kalın o kadar aman ince açmak kalın demişsin. Ee, özelliği o kadar ince açmak olsa
Sizin sizinkini sizinkini inceltsen iyi olur. Yani sizin buranın sinisini.
işte
Bizim oranınki bizim oranınki şerbet döküldüğünden kalın da olsa aramıyor. Ama ince oldu mu daha güzel oluyor.
tamam işte bizimki de işte şerbet dökülmediğinden mi artık neydense hep e, unla olmuş.
Aynen.
Unla açılmış yani, anladın mı?
Anladım. Anlay.
Zaten eğer özelliğinde ince açılması olsaydı nişasta kullanırlardı.
Anladım.
Nişasta kullanılmıyor mesela bunda.
Şimdi benim bildiğim herkes nişastaya döndü. Unla da karıştırabiliyor.
Kolay açılıyor da ondan millet şey erincekleşti de ondan.
Hülya, nişastayı unla da karıştırsan oluyor.
Karıştırıyorlar.
Aynen.
Biraz da şey ettiler, millet kolaya kaçıyordu ondan.
İyice o çok ufak kızım. Onu mu saldı?
Evet.
O, neyse getir bakalım.
Bunu nasıl geçeceğim?
Tepsini sağ zahmet verin mi Gülü? Bir de tepsi isteyeceğim senden.
Gül abla onu bir koysam oraya.
Hem video hem tepsi. Seni de oynatıyor ya, kusura bakma.
Yok canım.
Vallahi.
Sen de oynatıyor ya.
Hani yakın oynattı?
Ya onu anladı ya. Kötülüğüne demedik demiyorum ya.
Kolay gelsin.
Oradaki yarım yağı da getirin.
Yarım yayını getir.
Evet, orada yarım yağ, yağ var.
Bu şekilde arkadaşlar
Mutfakta.
Onu Nisa abin getirsin.
hepsini yaptıktan sonra bir de kesimini göstereyim sizlere.
Anne Nisa abin yine de ne döktü.
Ondan sonra pişirmeye gidelim.
Döksün döksün.
Hülya'nın dört tane.
Arkadaşlar sinirlerimizi yaptık şöyle. Şu bir, iki, şu da üç, şu da dört. Bu da bir başka şekil. Seninki üç mü oldu Elmas?
Üç şey. Benim hamurum bu kadar mı?
Elmas da kesim yapıyor. Şu ondan yaparsan onu başla. İyi büyük aç.
Aynen öyle yapacağım.
Nişastayla açıyorsun ya sen. Şeydir. Büyük olur.
Ay.
Şöyle baklava dilimi olaraktan kesiyor. Onun için ben de keseceğim arkadaşlar. Şunu büzgülü keserekten yaptık.
Ört kızım kapıyı biraz giriyor.
Şunları düz yaptık. Baklava dilimi olaraktan kesecek. Elmas bir de şöyle üçgen kesiyorlar. Bir şöyle bir şöyle. Muska şekli biliyor musun?
Biliyorum.
Birini onda yapalım.
Yapalım.
Deneyelim. Yapamazsak bile deneriz en azından.
Yaparak ne yapamayacağız. Benim bıçak iyi değil şu. Bundan olmaz.
İşte dur bundan keserim.
Sen onu bitir de keselim. Onu mıska dilimi keselmez. Ha öyle. Bir de şeyle. Neyse böyle kes de.
Şöyle keseyim önce.
Tamam önce böyle bir kes.
Bir, zaten dört tepsi ya her şekil kesebileyim.
Öbürünü de böyle kes.
Aynen.
Tek de yapıyorsun da kalabalıkta daha iyi oluyor.
Aynen.
Yorulmuyor insan. Tek o sanıyorsun.
Hülya seni çenen yine usandırmaz adam.
Ben ne zaman konuşuyorum da.
<laughs>
Hiç konuşmadığım için öyle diyorsun galiba.
Aynen.
Ben iş yaparken konuşmam ki fazla.
Yok canım.
Gerçek bak.
Zaten konuşmadığın için diyorum. Bunu nasıl?
Onu da şeyli kes.
Bakın be kız. Hep böyle kestin yani hepsi.
Değil.
Dur birini üçgenini kes. Hadi kes.
Bir de bir dur dur. Dur bir deneyeyim ben bekle.
O da güzel nere. Hepsini öyle yapmam mı? O zaman tam gelmez.
Dur kız, niye gelmesin?
Bak yanlış yapıyorsun. Üstünü yanlış yapıyorsun. Hı hı.
Hı, niye? Ha şöyle.
Ter, ha öyle yapacağım. Tek tek yapılacak bu elmas. Biraz seni oyalayacak da.
Sıkıntı yok.
Hı. Tamam.
Şimdi şey yeterli. Daha burada. Hı. Ayrı koydum.
Hiç bozmamış ki. Yağsını eridim mi döküyor.
Ne olur öyle? Nasıl kafanı
Hah. Ben de onu diyordum işte.
Sanki ben gidiyorum de şeyi. Şeyleri.
Cozur cozur düşüyor.
Anlat bakalım Elmas ne yapıyor?
Sıvı yağı kaynattım.
Suyu oynattım.
Siniyi oynattım dedi.
Suyu oynattım.
Sininin üstüne döküyorum. Tatlımın üstüne.
Bu bizim koy sinisi mi? Açtık koy sinisi mi?
Ay Gülaç.
Bu açlık koy sinisi.
Ne?
Sizin koyunuz her şeyi değil ya.
Bizimki biz de bizimkini seviyoruz değil mi abi?
Bizimki üstüne şeker atacağım.
He.
Cozur cozur nasıl olur?
O boş şeker atıyorlar.
Sizinki de cap cap yağlı oluyor. Demek ki bunun için yağlı oluyor.
Onu kutur kutur yiyorlar.
Çok yağ döküyor bu.
Onu ben de seviyorum. Elmas önce getirdi diye. Onu seviyorsun sen.
Neyi?
Yaparak dedik miydik yaparak diyor.
Sizin sineği seviyormuş kutur kutur diye.
He nasıl ama bizimki çayın yanında kurabiye gibi değil mi?
Elif'e de yapma kızım.
He?
Öyle.
Hoş git.
Uy.
Aa.
Acıkınca ne biz onu yer.
Daha yeni bir şey diyeyim mi? Şurada ne varsa poşetle götürdü balkondan bu.
İyi temizledi yer.
Ne yok?
Çöpü götürdü yer.
Çöp değildi.
Elin altına koyma ya.
Ne var diye.
Marul neyim attıydık poşetine, odur kesin.
Elin altına koyma.
Çöp müydü marul?
Dizin,
Yandı zaten. Eli yandı.
Yani.
Yanar çünkü kaynıyor ya.
dizini kurtar, bir yanını boş ver.
Yani.
O kaynadı kaynayacağını Elmas kapat kız. Tüpü kapat.
Yok.
Bu yanına koy diye
Olmaz.
Yok
koya.
Üstünde ekmek kavrulacak.
kaynayacak.
Şunu bu yana koysun diye onun için.
Kaynayacak sensiz.
Koya bu yanına koysun diye.
Yok yanacak. Koşuyorduk şu koşu.
Bak bırak.
Ayağının biri çöktü baba.
Bu elmasın yaptığı gülaçsiniz arkadaşlar.
Hala bunu basket atıyorum olmazsa
Böyle sıvı yağ döküyorlarmış üstüne.
Bitti öldü bile.
Şerbetliyorlar. Bizde şerbetli yok da.
attım ben basket attım ama.
Bizimki de kuru oluyor.
Hülya bak. Getir biraz yakından çekelim.
Çekiyorum ben yakında.
Bak kaynayışına bak.
Çocuk da
Görüyor musun? Böyle kaynayacak. Ben böyle yaparım.
Ya tamam sizinki farklı, bizimki farklı.
Farklı işte. Onun için gösteriyorum ya.
Ee,
Niye havalanıyor?
Yaparım dedim miydi yaparım diyor.
şimdi kendisininkini gösteriyor, bizimkini beğenmiyor.
Bu yanına kalk onun bu yanına.
Biz de bizimkini beğeniyor, sizinkini beğenmiyor. Dünyanın yağsını döktün.
Şu yemeğini çek içine de.
Saat kaç?
Dünyanın diyor.
Hadi bak.
Dünyanın
Bak Hülya. Gel.
Bak Hülya'nın çözür daha.
on iki bire kadar kalmadılar.
Codur, codur diyemedim de.
Vay be Antep'te gibi la.
Hmm.
Antepliler şerbeti dökünce cosur diyor abi. Bunun gibi yağı dökünce hamura değil.
Burada da öyle oluyor.
Tam aynı oluyor işte.
Şerbeti ısıtacaksın ya bunu.
Şerbet de sıcak oluyor ya kaynayınca.
O zaman yine öyle oluyor.
O, o zaman olur öyle.
Bayramlaşmaya gelmeden önce tatlı varmış diye yine de.
Arkadaşlar benimle bayramlaşmaya gelin.
<laughs> Tatlı yersin.
Bunu yiyenler herhalde hastaneye boylar.
Yeter gayrı yeter. Çok dostum.
Dünyanın yağsını döktü.
Ee,
Ee, adamlar öldü.
Nene sen de yeme ha. Ölüm vallahi. Vaden gitmeden.
Yine beşer beşer O tepsi benim.
Az döktü kız.
Ondan çok döküyor.
<laughs>
Bu arkadaşıma hediye gidecek.
İyi bakalım hadi. Üç tepsi orada var. Dört de burada var.
yedi.
Yedi.
Al şunu, bunu şunun
Ama
İki hamurumuz kaldı arkadaşlar şurada.
üstüne koy kenarına.
ortada fırıncı yok.
Bunu da Elmas katmer yapacak.
Katmer yapacağım.
Fırıncı yok. Nerede pişecekti?
He.
Fırın yok. Vallahi ne yapalım? Ocağına kurarız Hülya. Ocağın üstünde ne pişirir?
Vallahi benim tepsiyle fırınım alır. Hepsi fırınımın tepsisi. Götürür.
Seninkini de pişireceğim o zaman.
Gece on ikiye kadar pişiririm.
Şu da sığar.
Şunu bir ölç.
Bir şey.
Evet arkadaşlar bitti. Bu da son.
Şov yapıyoruz.
Son iki beze.
Son iki beziyi de şöyle değerlendirdik.
Bitti, şov yapıyor.
Bunların hiçbirini yedirmeyeceğim bunu.
Hep açılıyor bak. Çiçek böcek ne mi?
Bakayım. Niye öyle baklava gibi çıkıyor?
Kurbağa kurbağa.
Arkadaşlar maalesef fırıncıları bulamadık. Ee, kapatmışlar fırını. Şöyle gördüğünüz gibi son tepsim. Fırına sürdüm. Ee, elmasın tepsisi de büyük olduğu için bu, bu fırını aldı. Onu da burada pişirdim. Bu da son elmasınki işte. Bu burada pişiyor. Şu benim arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Buna şerbet dökeceğim. Bu birinci tepsimiz. Sonra şöyle getireyim. Şuna şeker döktüm gördüğünüz gibi. Bunu kuru, kuru yiyecek. Bu benim ikinci tepsi. Şu şekilde. Şu yine elmasın baklava tepsisi olduğu için bu da fırın alıyor arkadaşlar bunu. Şurası da yanmadı. Birazcık fazla kızardı diyelim. Şu da şöyle. Bunu da aynı şekilde şekerledim. Hemen şöyle çekelim. Bu da bu şekilde pişti. Onu da hafif şeker attım. Belki onu da şerbetlerim, bilmiyorum. Şu da yine o son kalan. Bu da elmasın arkadaşlar. Evet, hepsini bu şekilde pişirdim. Şöyle de göstereyim sizlere isterseniz. Şöyle. Bakın. Çok güzel oldu hepsi. Zaten bunu elması şerbetleyecek bunları. Şu şekilde. En güzel de şu pişti arkadaşlar. Bakın nar gibi kızardı. İkişer ikişer attığım için birinin altı pişiyor, birinin üstü pişiyor. Sonra tekrardan değiştiriyorum. Şu biraz geç pişti. Aslında alüminyum çabuk pişmesi lazım. Altı çabuk pişti ama üstünün de şu kenar kısımları biraz geç piştiği için zaten ortası bu şekil oldu. Ama güzel. Şu anda güzelce pişirdik bakalım. Bakın bu da burada şöyle, hatta açayım. Sesini de bir duyun bakın. Evet. Neyse arkadaşlar, videomu da artık kapatıyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizin, bütün Müslüman aleminin kurba, Kurban Bayramı mübarek olsun. Yarın e, Kurban Bayramımız. Kurbanlarımızı kesmeye gidecek. Rabbim kabul etsin inşallah arkadaşlar. Bu videoyu da tabii ki yarın yükleyeceğim için şimdiden hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Hepinize hayırlı akşamlar. Ee, hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.